Merhaba, bugün dışı çıtır, içi sulu ve yumuşak, fırında mandalinalı tavuk yapacağız. Hem marinasyon hem de sos için kullanacağımız karışımı yapmakla başlıyoruz. Bu karışımın içinde zeytinyağı, bal, 2 orta boy mandalinanın suyu, 3 baş sarımsak, karabiber, toz kırmızı biber, pul biber ve tuz var. Bu tarifte yağ miktarının fazla olmasından dolayı tavuğun kalça kısmını kullandım. Bir kaseye tavukları ve sosu koyuyoruz ve tavukların her tarafına sosun yedirilmesini sağlıyoruz. Sonrasında tavukları 1 saat buzdolabında dinlendireceğiz. Sonrasında tavukları derili kısımları alta gelecek şekilde fırına koyacağımız kaba yerleştiriyoruz ve üzerlerine sosu döküyoruz. Öncelikle bu şekilde önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yarım saat pişecekler. Sonra tavukları çıkartıp ters çevirip üzerlerine mandalinaları ekleyeceğiz. Sonrasında fırının derecesini 180 dereceye düşürüyoruz ve tavukların 20-25 dakika daha pişmesini sağlıyoruz. Afiyet olsun.
Bu tarz daha fazla tarif için bu videoyu beğenebilir ve lezzetli kanala abone olabilirsiniz.